Adolf Hitler, tarihin gördüğü en acımasız, en kanlı diktatörlerden biri. yirminci yüzyılın ortasında bütün dünyanın gözü önünde aşağı ırk olarak gördüğü milyonlarca insanı sistematik bir şekilde katletti. Toplama kamplarında esir olarak tuttuğu çocukların üzerinde ağır tıbbi deneyler yaptırdı. Alman ırkını saflaştırma düşüncesiyle kendi halkının içindeki hastaları, sakatları, zihinsel engelli insanları ve muhalifleri ya kısırlaştırdı ya da öldürttü. Bunlar yetmezmiş gibi insanlık tarihinde yaşanmış en büyük yıkımı, yani İkinci Dünya Savaşı'nı başlattı ve milyonlarca insanın ölümüne sebep oldu. Peki bu kadar yıkımı ve katliamı Hitler'e yaptırtan şey neydi? Bu denli büyük kötülüklerin fikri altyapısı nereden geliyordu? Bu sorunun cevabı bir tarikatta yatıyor. Thule Tarikatı. Thule bin dokuz yüz on sekiz yılında tüm Nazilerin manevi babaları ve baş öğretmenleri olarak gördükleri Baron Rudolf von Sebottendorff tarafından kuruldu. Tarikat Alman ırkçılığına dayalı neopaganist bir yapılanmaydı. Thule'nin kurucusu Baron Rudolf aynı zamanda Nazi Partisi'ni de kuran kişiydi. Tarikat Nazilerin yetiştirildiği bir akademi gibi çalışıyordu. Tarikatın içinde birçok Alman aydını, asker, medya mensubu ve soylu vardı. Aryan ırkından olmayan hiç kimse üyeliğe kabul edilmiyordu. Tarikatın amaçları Hristiyanlık öncesindeki Alman paganizmini canlandırmak, üstün bir ari ırk yaratıp onların yöneteceği büyük bir Alman imparatorluğu kurmak ve hala dünyada bir yerlerde var olduğu düşünülen üstün medeniyetlerle, örneğin Mu medeniyeti gibi uygarlıklarla bağlantı kurmaktı. Okultist yani gizci bir tarikat olan Thule'nin zamanda yolculuk, boyut değiştirme, görünmezlik ve dördüncü boyuttaki varlıklarla iletişim kurma gibi ilginç deneyler yaptığına dair kuvvetli bir inanç vardı. Thule felsefesini Thule üyesi Alman politikacı Dietrich Eckart şöyle açıklıyordu. Thule'nin tüm sırları eski bir kayıp uygarlığa dayanır. İnsanoğlu ile dış zekalar arasında bazı varlıklar bu sırlara erenlerle büyük bir güç kaynağı oluşturmaktadır. İşte bu güçtür ki Almanya'yı dünyaya egemen kılacaktır. Nazilerin hem doğaüstü hem de ideolojik inançlarının temelinde Thule tarikatı vardı. Öyle ki o dönem Nazilerin ulaştığı teknolojileri bu tarikata bağlayan bir sürü söylence çıkmıştı. Bu teknolojilerin nasıl yapıldığını akıl erdiremeyen insanlar, Nazilerin bunları uzaylılardan aldığı gibi hikayeler uyduruyorlardı. Bu hikayelerin temelini Thule tarikatının ayinlerine ve deneylerine dayandırıyorlardı. Anlatılanlara göre tarikat çeşitli zamanlarda toplanıyor ve büyücülük ayinleri yaparak farklı boyutta yaşayan varlıklarla ve uzaylılarla iletişim kuruyordu. Tarikatın ayinlerine şahitlik eden bazı insanlar geceleri anlamadıkları bir dilde konuştuklarını ve garip sesler çıkardıklarını söylüyorlardı.
Tarikatın bu ayinleri yapmaktaki amacı bu varlıklara ulaşıp hala dünyada bir yerlerde olduğuna inanılan geçmiş medeniyetlere ulaşmaktı. Bu medeniyetlere ulaşıldığında onların sahip olduğu teknolojilere ve bilgilere erişim sağlanacak ve bunlar sayesinde Alman ırkı dünyaya hakim olacaktı. Bu komplo teorilerine göre tarikat aynı zamanda seks ayinleri düzenleyip Nazi askerlerine büyüler yapıyordu. Büyü yapılan askerler savaşlarda büyük başarılar gösteriyor ve düşmanlara ağır hasarlar verdiriyorlardı. Örgüt nihai amaçlarına erişebilmek için bilim ve bilim dışı her konuda araştırmalar yapıyordu. Tarikatın kurucusu Baron Rudolf von Sebottendorff aslında bize hiç de yabancı biri değil. bin dokuz yüz on bir yılında bir dönem Kızılay Başkanlığı yaptı. Sonraki dönemde Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı lehine bir sürü faaliyette bulundu. Yardımlarından dolayı kendisine Türk vatandaşlığı verildi. bin dokuz yüz on dokuz yılında Türkiye'de Türk-Germen Birliği adında ayrı bir tarikat kurdu. Baron Rudolf Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkesine döndü ve Thule tarikatını kurdu. bin dokuz yüz on sekiz yılında hem kendisinin hem de Thule'nin ağırlığını Almanya'da hissettirmeye başladı. Kansız bir darbeyle ülkenin başına geçen Yahudi asıllı sosyalist gazeteci Kurt Eisner'e karşı büyük bir medya propagandası başlattı. Baron Rudolf için Almanların başında bir Yahudinin olması büyük bir felaketti. Yeni yönetime karşı isyanlar başlattı. İsyanların üzerinden bir ay geçtikten sonra Kurt Eisner istifa mektubunu sunmaya giderken Münih'te alnından vurularak öldürüldü. Baron sonraki yılda Alman İşçi Partisi'ni kurdu. Bu parti sonradan Nasyonal Sosyalist Parti ile birleşti ve herkesin bildiği Nazi Partisi'ne dönüştü. Yeni partinin faaliyetleri Alman istihbaratı tarafından takip ediliyordu. İstihbarat partinin içine sızıp faaliyetleri raporlaması için Hitler'i görevlendirdi. Fakat Hitler partinin ortaya attığı fikirlerden etkilendi ve partiye katılmaya karar verdi. Sonraki yıllarda Hitler'in gösterdiği başarılardan dolayı Baron Rudolf Hitler'i Führer yapmaya karar verdi. Onu Nazi Partisi'nin başına geçirdi. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Hitler başarısız bir darbe girişiminde bulunup hapse atıldı. Bu süreçte Baron Thule'nin bağlantılarını kullanarak Hitler'i hapisten çıkarmayı başardı. Hapisten çıktıktan sonra Hitler Nazi Partisi'ni toparladı ve seçimlere girdi. İlk zamanlarda Nazi Partisi'nin oyları oldukça düşüktü. Fakat bin dokuz yüz otuz yılındaki seçimlerde yüzde on sekiz oy alarak birinci parti oldular. bin dokuz yüz otuz üç yılında ise yüzde kırk üçlük bir oy oranıyla büyük bir başarı kaydettiler. Artık Almanya'nın yönetimi tamamen Adolf Hitler'in elindeydi. Aslında Baron Rudolf'ün desek daha doğru olur. Çünkü Baron Hitler'e verdiği talimatlarla istediği kişileri istediği yerlere getirtebiliyordu. Almanya'nın kontrolü görünürde Adolf Hitler'in elinde olsa da Baron Rudolf kapalı kapılar ardından Almanya'yı yönetiyordu.
bin dokuz yüz otuz dört yılına gelindiğinde Hitler ve Baron arasında güç çekişmeleri yaşanmaya başladı. Nazi Partisi'nde Baron Rudolf'e bağlı Kahverengi Gömlekler adında silahlı bir grup vardı. Bu grup Hitler'in Almanya'daki otoritesini sağlamlaştırmasında büyük rol oynuyordu. Fakat grubun kendisini her an tahttan indirebileceğinin farkında olan Hitler, S S isimli kendi askeri birliğini kurdu. otuz Haziran bin dokuz yüz otuz dört gününde Hitler S S subaylarına kahverengi gömleklerin komutanlarını öldürme görevi verdi. O gece yüz komutan S S subayları tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Bu geceden sonra Hitler hem Nazi Partisi'nin hem de Thule tarikatının kontrolünü tamamen eline geçirdi. Thule görünürde kapatılmış olsa da Hitler'in kontrolünde faaliyetlerini sürdürmeye devam etti ve İkinci Dünya Savaşı sürecinde yaptığı ilginç deneylerle ve ajanlık faaliyetleriyle oldukça etkili oldu. Baron Rudolf Hitler'i nasıl seçtiğini bin dokuz yüz otuz yedi yılında bir Alman dergisine verdiği röportajda şöyle anlatıyor. Adolf'ü ben seçtim. Nazi Partisi'nin her mensubu artık birer kahraman olmaya hazır. Bana soylu biri değil, Alman ulusunu hedefim doğrultusunda ilerletecek bir lider lazımdı. Bana korkak ve çekingen, aristokrat oğlanları ve kızları değil, vatansever ve aydın çocuklar lazımdı. Onları ben seçtim, dostlarıma talimat verdim ve bugün emin adımlarla hedefe ilerliyoruz. Almanya kaybetmeyecek, yenilse bile kaybetmeyecek. Bizim ikinci bir sığınağımız var. Cephede hayal kırıklığı yaşarsak orada yolumuza devam edeceğiz. Almanya kaybetmeyecek. Her şeyi hazırladım. Uzun Bıçaklar Gecesi'nde herkes Baron'un öldürüldüğünü sanarken o bir şekilde Türkiye'ye kaçmıştı. Türkiye'ye geldikten sonra Baron, Şefik Hüsnü takma adını kullanmaya başladı. bin dokuz yüz kırk beş yılında Boğaz'dan atlayarak intihar ettiği haberleri yayılsa da bin dokuz yüz elli yedi yılında Adana'da bir otelde kaldığı belirlendi. Sonrasında bin dokuz yüz altmış beş yılında Üsküdar'da donarak öldüğü haberleri çıktı. Hakkında bu kadar yalan ölüm haberinin ortaya atılması Baron'un gizemini daha da arttırdı. Bazı insanlar onun Thule'nin metafizik deneylerini devam ettirmek için faaliyetlerini Türkiye'ye taşıdığını düşünüyordu. Baron bin dokuz yüz kırk dört yılında Hitler'e Mardin yakınlarından kendisinin bir ses kaydını yolladı. Bu kayıtta Baron Hitler'e yenileceğini, yalnız ve aşağılanmış bir şekilde öleceğini söylüyordu. Kayıtta Baron bir varlık tarafından ele geçirilmiş gibi konuşuyordu. Gerçekten de kaydın Hitler'e ulaşmasından bir yıl geçtikten sonra Hitler yenildi ve intihar ederek yaşamına son verdi. Bu durum bazı insanlara Baron'un Türkiye'de cinlerle iletişime geçip Hitler'e büyük bir büyü yaptırdığını düşündürdü. Thule tarikatının metafizik varlıklarla iletişim kurma deneyleri bu düşünceyi güçlendiriyordu. Bu konuyla alakalı olarak iki bin on beş yılında Hasan Karaca da Magi adında bir film yaptı. Eğer konu ilginizi çektiyse izlemenizi tavsiye ederim.
Baron'un ortalıklardan kaybolması ve Hitler'in ölümünden sonra Thule tarikatına ne olduğu konusunda herhangi bir bilgi yok. Zaman zaman neonaziler tarafından tarikat yeniden canlandırılmaya çalışıldı. Tabi bu yeni tarikatlar eskisi gibi etkili olmadı. Fakat bazı komplo teorilerine göre orijinal Thule tarikatı Hitler'in ölümünden sonra varlığını gizli bir şekilde devam ettirdi. Bu teorilere göre tarikat büyük küresel şirketlerin bazıları aracılığıyla sembollerini ve amaçlarını yaşatmaya devam ediyor. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.